Merhaba sevgili yükselen Başaklar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. yirmi iki yirmi sekiz Şubat haftasını yorumluyoruz. Kartlarımızdan da destek alacağız. Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen, daha doğrusu videomu. <laughs> E, malum kanalım yeni. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız daha çok mutlu olurum. Şimdi başlayalım hemen. Pazartesi, salı, çarşamba öğlen saatlerine dek Ay Yengeç'te olacak sizin on birinci evinizde. on birinci ev konuları neler? Sosyal çevre konuları, arkadaşlıklarınız, arkadaşlarınızdan alacağınız planlar, onlarla yapılacak ortak planlar, kariyerle ilgili bir yoğunluk söz konusu. Kariyerde dikkat çekicisiniz, bu ön planda. Ortaklıklarla ilgili de çalışabilir. Bir tek çarşamba sabah Ay Plüto karşıtlığı var. Böyle bir içe dönük, duygusal anlamda bastırılmış hissedebilirsin. Bu açı senin için özellikle arkadaşlıklarınla ilgili bir şeylere canını sıkabilir ya da işle ilgili bir şeyi kafanda çok büyütmüş olabilirsin. Çarşambadan cuma akşamına kadar Ay Aslan'da on ikinci evinizde. Bu ne demek? Artık tamamen içe dönüyoruz. Duygularımızı bir türlü ifade edemiyoruz. Böyle bir yalnızlık hissi, abartmaya meyilli bir ruh hali. Sakin olun, bu geçici bir etki. Hafta sonunda artık bu etkileri biraz daha hafifleteceğiz. O yüzden lütfen sakin geçirmeye çalışın. Yani bu evet, çarşambadan cumaya sizi birazcık gerecek, doğrudur. Ee, ama sakin olmaya çalışırsanız sizin için çok daha iyi olur. Şimdi hafta sonu Ay Başak'ta ee, ve ayın yirmi yedisinde cumartesi günü e, Başak Dolunay'ımız var biliyorsunuz. Ee, sizin birinci evinizde gerçekleşiyor. Bu nedir? Kendinizle ilgili kararlar alacaksınız, planlar yapacaksınız. Böyle e, bir yenilikler söz konusu ve biz bunları duyacağız. Bize bunu duyurur, e, duyulur ve görülür hale getireceksiniz. Gündem sizsiniz yani. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili bir duyuru olarak çalışabilir arkadaşlar bu. Ee, yani ne bileyim işte bundan sonra hayatıma şu şekilde devam ediyorum. Ee, böyle bir karar aldım. Haberiniz olsun falan gibi böyle bir duyulur, gözle görülür hale getirme gibi bir durumunuz söz konusu olacak. Ha, bu belki de dış görünüşünüzle de ilgili bir karar olabilir. Ya da sağlığınızla ilgili bir gündem olabilir. Ee, Mars, Mars demişim, Merkür artık biliyorsunuz retro hareketini e, artık bitirmek üzere olduğu için dış görünüşünüzde de değişiklikler yapabilirsiniz. Şimdi peki tarot kartlarımız ne diyor bizim için?
Şimdi bu e, ılımlı ama bir yandan da bir olumsuzluk içinde bir olumsuzluk içeren, e, nasıl diyeyim, sanki bir şeye doymuşsunuz da e, bu doygunluk hissiyle, nasıl ifade etsem bunu, başka bir e, yenilemek için, bu duyguyu yenilemek için başka bir şey yapma, başka bir şeye geçme. Mesela işte kişisel bir örnek veriyorum. Kişisel gelişim kitabı okumaktan artık tamam ben doydum bu kişisel gelişim olayına, artık kişisel gelişim okumak istemiyorum. Mesela parapsikoloji okumak istiyorum diyebilirsiniz örneğin. Böyle bu tarz bir şeyi siz kendiniz için de yorumlayabilirsiniz. Bu tarz bir şeyin içine giriş yaptınız bu hafta. Ee, ve üçüncü çakra çalışmalı diyor baş melek Chamuel. Üçüncü çakra boğaz çakrası arkadaşlar. Ee, boğaz, ağız, e, dişler ve enseyi te- temsil eder. Ee, mavi renktedir. İşlevi iletişimdir. Tiroid ve paratiroid bezlerini etkiler. Şimdi e, bu kart diyor ki bize bol bol mavi renk giyelim. Özellikle üst kısmımıza, boynumuza mavi fular takılabilir, mavi kravat takılabilir, mavi bir taş kolye takılabilir boğaz çakramıza. Onu bir kere orada bir aktive edelim, iletişimimizi kuvvetlendirelim. İletişimimiz kuvvetlenmek zorunda diyor. Şimdi bu üçüncü çakrayı açtık. Yani hiçbir çakra kapanmıyor da e, temizledik, renklerle biraz daha aktive ettik diyelim. Meleklerimiz ne diyor? Dünya kartıyla geldi. Bu çok güzel bir karttır arkadaşlar. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk, minnet, aydınlanmaya giden yol. Bu hafta sizi bayağı bir atraksiyonlu, özellikle içsel olarak atraksiyonlu bir hafta bekliyor. Aynı zamanda da aşk kartlarında diyor ki onu affet, enerjini temiz tut. Ee, geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzluklarını bugüne taşıma, odağını değiştirme, rahat ol ve inan. Melekler senin her zaman yanında diyor. Benim bu kartlardan anladım, siz dört farklı konuyla ilgili hem kendi içsel dünyanız, hem e, hayata olan bakış açınız, insanlarla iletişiminiz, hem işiniz gücünüz, hem de aşkınız konusunda bu dört konuyla ilgili gerçekten çok yoğun e, ve ilerici bir tavırla ilerleyeceksiniz bu hafta. Bu haftadan sonra sizin için çok daha iyi olacağını düşünüyorum sevgili yükselen Başaklar. Sizleri öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.